Yaklaşık yarım saattir arabada bu şekilde oturuyorum. Gideceğim, onun şeyi var herhalde üzerimde. İstemiyorum. Alanda biraz daha vakit geçirmek istiyorum. Toparlanmadım bile daha. Sanırım bir iki gün daha kalacağım burada. Ondan sonra dönüş yapacağım. İnsanlıktan çıktım birazcık galiba. Baksanıza şuraya. Saç oldu. Bayağı geldi çeneye kadar. Sakallar zaten aldı başını gidiyor. O zaman bonus günler olarak 2 gün daha ekleriz üstüne. 22 gün olsun, bizim olsun. <laughs> Gideyim bir çay demleyeyim, bir şey yapayım bari hadi. Şimdi bahsedeceğim konu birazcık ortama uymayan bir konu ama kazanmaktan ve kaybetmekten bahsetmek istiyorum. Kazanmak dediğimiz, kaybetmek dediğimiz nedir? Şu an tamamen bağımsız olarak böyle bir konu geçti içimden ve o yüzden bunu konuşmak istiyorum. Bir şey kazanmak demek birazcık kaybetmek demek aslında. Bir şeyi kazanmak için zamanını, emeğini, birçok değerini aslında kaybedersin. Bunu görmezsin belki de kazandığında. Emek vermişsindir. O emeğinin belki de karşılığı bu kadar düşük bir değer olmayacakken, siz bu kadar düşük değerli bir şey olmayacakken belki de çok ucuza gidiyorsunuz. Kaybettiklerini görmüyorsun. Bir insan ne zaman kazanır biliyor musunuz? Kazanmaktan vazgeçmediği zaman. Yani bir şey kazandıysanız eğer, bir yolun sonunu gördüyseniz o yolun daha ilerisi vardır. Bir merdiven gibi düşünün. Merdiveni çıkarsınız çıkarsınız ve ne kadar merdiven koyarsanız önüne o kadar yukarıya çıkma şansınız olur. Ne kadar çok basamağınız olursa o kadar daha yükseğe çıkarsınız. Burada amaç yükseğe çıkmak değil, o merdivenleri çıkabilmek. Çünkü insan o merdivenleri çıkarken hatalar yapıyor, yanlışlar yapıyor. Kendisini yanlış noktalarda görmeye başlıyor. Ve o hatalardan dolayı kendisini geliştirip daha basamakları daha emin adımlarla atıyor. Kaybettiğim zaman kazandığım şeylerin daha çabuk farkına varıyorum.
Bir şeyi kaybettiğin zaman değerli oluyor. Yani değil, sevdiğin bir dostun olur, sevdiğin bir akraban olur, herhangi bir arkadaşın olur. Onu kaybettiğin zaman değerini anlarsın. Bu insanoğlunda maalesef çok net şekilde ortaya çıkan bir durum. İnsanoğlu elindekinin değerini bilmez. Elindekini ne zaman kaybeder, o zaman anlar olayı. Ha, bu benim için değerliymiş der. Bu hepinizin hayatında böyle bir evre olmuştur. Yaşayabileceğiniz son bir saatiniz var. Ne yapmak istersiniz? Neredesiniz? Ne yapabiliyorsunuz? İşte burada bir sorguya giriyor insan, değil mi? Çünkü sen bir saniye sonranı bilmiyorsun. Bir saniye sonra bu hayattan gidebilirsin. Bir saniye sonra gözlerini yumabilirsin. Bir saniye sonra yaşamın değerini anlamak için geç kalabilirsin. İşte bu yüzden ölüm olgusu geldiğinde yaşamın değeri anlaşılıyor. O zaman düşünebiliyorsun. Kötüyü görmeden iyi olmayı, iyiyi görmeden kötü olmayı anlayamıyorsun. Şimdi 2021'de yayınlanma aşamasında olan bir kitabım var. Orada ufak bir kısım var, ondan size bahsetmek istiyorum. Siyah ve beyaz. Birbirine iki zıt renk. Siyah güçlüdür. Kendini savunmayı bilir. Beyaz, ama beyaz öyle midir? Beyaz biraz daha narindir. Biraz daha güçsüzdür. En ufak bir renk üzerine gelse beyazları kirletir. Biz hayatımıza bembeyaz geliyoruz. Belli dönemleri beyazlarımızı kirleterek geçiriyoruz. Ama zaten hayatın amacı bu. Bizi beyaz bırakmak değil, bizi kirlenen beyazlarımızla beraber yaşatmak. Bu yüzden amaç beyaz kalabilmek değil, siyah olmamak. Yani siz hiçbir zaman hayatınızın hiçbir evresinde bir siyah olmayacaksınız. O kadar güçlü, o kadar sert, o kadar keskin dönüşleri olan bir canlı olmayacaksınız. İnsansınız. Üzüleceksiniz, pes edeceksiniz, yorulacaksınız. Bunların hepsinin bir yeri var bünyenizde. Siyah olduğunuzu düşünüp artık ben duvarım, bana hiç kimse zarar veremez durumuna geldiğinizde O zaman asıl zararı almış oluyorsunuz. Siz beyazdan gelmesiniz. Bu zamana kadar kirlenmiş olmanız özünüzü değiştirmeyecektir. Duygusal canlılarsınız, mantıklı canlılarsınız. İkisini yönetmeyi iyi bilmek zorundasınız. Ne duygulara yenilip hareket edeceksiniz, ne duygusuz bakıp birinin canını acıtacaksınız. Hayat beyaz ve siyah arasında sürekli. Çok karıştım, farkındayım. Ama kısaca şöyle anlatayım demek istediğim şeyi. İnsan hiçbir şeye net şekilde bakmamalı. Yani kazandım deyip ben oyundan çıkıyorum olmayacak hiçbir zaman. Kaybettim deyip pes etmek de olmayacak. Her kazancın bir kaybı vardır. Her kaybedişinde bir kazancı vardır. Bu şekilde düşünürseniz eğer olayları, bunun gerçekten önemli bir motivasyon kaynağı olacağına eminim sizin için. Bir kaybınız olduğunda emin olun oradan çıkardığınız ders bir sonraki adımınızı daha destekleyecektir. Attığınız her adımın bir düşüncesi olacak, bir desteği olacak. Bu nedenle hiçbir şeyiniz, ününüz, paranız, başarılarınız kolay olmasın. Kolay yoldan olmasın. Bu kendinize yaptığınız en büyük saygısızlık olur. Hayatınıza yaptığınız en büyük hakaret olur. Böyle bir imkan sağlarsanız kendinize gerçekten kaybedeceğiniz çok şey var demektir. Bırakın. Temelinden başlayın. Yavaş yavaş her adımınızı düşünün. Her adımın size getireceği, kaybedeceği, kaybettireceği bir sürü şey vardır. Bir başarıya ulaşmak için hayatınızdan vazgeçmeyin. Bu sizi yaşarken öldürecektir. Ruhunuzu dinleyin. Dinleyemiyorsanız eğer işte doğaya gelin. Çünkü en güzel dinlenecek yer burası. Niye bunları anlattım onu da bilmiyorum da şu anda tamamen farkındaysanız doğaçlama gidiyorum. Bir plana bağlı değilim. Şu anda ne konuşmak istersem, konu nereye sekerse. Taş misali bu. Hani bir denizde taş sektirirsin de sağa gider, sola gider, düz gider, dalar, çıkar. Bu şekilde olur ya. Aynı taşı aynı hızla, aynı şekilde at, hepsinde farklı bir şekilde gider. Çünkü çarptığı yer farklıdır. Şu anda da yine aynı şey. Çarptığım yer farklı. Neyse, son günlerimiz böyle konularla geçirmeyelim.